Vlad and Niki.
Oh! Oo, çok güzel. Dondurma.
Hey, buraya gel.
Buraya gel.
Vay canına.
Dondurma. Amca, biz de dondurma, istiyoruz.
Biz de dondurma istiyoruz.
Ne?
Dondurma.
Hı hı.
Önce odanı temizle.
Tamam.
Hadi gidelim.
Evet.
Bitirdik, Dondurma, lütfen.
Bitirdik. Dondurma
Hadi seçin.
Çilek.
Çikolata.
Şekerleme ister misin?
Evet. Hmm.
Sıra bende.
Hmm. Çok lezzetli. Daha çok istiyorum.
Bir tane daha istiyorum. Benim, benim,
Oh, hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Bu benim dondurma dükkanım. Oh hayır.
Aa, üzgünüm amca.
Oh. Mola vermeniz gerek.
Aa.
Hadi. Düzeltmem gerek. Evet. Hepsi düzeldi. Tekrar deneyelim. Hmm, çilek. Mola bitti.
Yaşasın. Bir dondurma daha alabilir miyim lütfen?
Üzgünüm çocuklar. Günde sadece bir dondurma yiyebilirsiniz.
Oo, tamam.
Hmm. Gidip bulaşıkları yıkamalıyım.
Oo, güzel fikir. Hadi gidelim. Yardım edebiliriz amca.
Bulaşıkları yıkama zamanı geldi. Ha?
Kendi başımıza yapabiliriz amca.
Zaten temizliyorum.
Ha?
Ne?
Bak.
Lezzetini seç.
Vanilya.
Açım.
Aa, Hadi gidelim.
Bir şeyler yemem gerek. Oh Mike, teşekkür ederim.
Al bakalım amca.
Merci. Hmm.
Afiyet olsun amca.
Oh, teşekkürler çocuklar. Ah, teşekkürler çocuklar, harika oldu.
Rica ederim.
Ah, şimdi çok tokum. Oh.
Bitirdim.
Ben de bitirdim.
Bir dondurma alabilir miyiz lütfen?
Tamam. Bu Mike için ve bu da Lia için. Alın bakalım çocuklar.
Ha? Ama çok küçük.
Küçük, evet.
Çok fazla dondurma sizin için iyi değil.
Aa.
Dondurma istiyorum.
Ben de.
Ha? Bu ne?
Bu bir dondurma kamyonu.
Hmm, bir fikrim var. Hadi yapalım. Bunu almalısın bence. Evet.
Dondurma kamyonum nerede?
Çilek.
Hmm, çikolata.
<gasps> Oh hayır, kamyonum.
Ah, koş.
Çocuklar. Hey çocuklar. Oh, dondurmam.
Gitti.
Hadi.
Ha? Dondurmamızı aldı.
Burada bekle, geri döneceğim.
İyi şanslar.
Oh, Lia.
Ben sadece bir su alacağım.
Tamam.
Ben sadece bir su alacağım.
Ne olursa olsun kendimiz dondurma yapabiliriz.
Dondurma kaplarımız yok.
Bir fikrim var.
Ha? Ne? Evet.
<laughs> Günde birden fazla dondurma yok.
Üzgünüm amca.
Üzgünüm amca.
Git dişlerini fırçala ve uyumaya hazırlan. Hadi hadi.
Tamam.
İyi geceler amca.
İyi geceler.
Ertesi gün.
Merhaba amca.
Merhaba.
Oh, merhaba çocuklar. Okulunuz nasıldı?
İyi.
İyiydi, iyi.
Peki çocuklar, kim dondurma ister?
Ben, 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 ben.
Ben, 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 ben.
Tamam, tamam. Unutmayın çocuklar.
Günde sadece bir dondurma.
Günde sadece bir dondurma.
Doğru.
Hmm. Hmm. Aa, ben neredeyim? Aa, bu dev bir burger. Çok güzel.
Alex. Alex.
Amca sen de buradasın.
Burası neresi?
Bilmiyorum, belki burger diyarı ya da başka bir şey.
Çıkışı birlikte bulalım.
Evet. Hı?
Belki de burasıdır. Oh, hayır.
Hayır. Aa!
Oo, şuna bak.
Nedir bu? Malzemeler. Burger yapacağız.
Dev bir burger. Oo, ekmeğe ihtiyacımız var. Sırada köfte var.
Sırada ne var?
Salata.
Tamam.
Sırada domates, peynir var.
Ve burgerimiz hazır.
Ve bitti.
Ve bence çok lezzetli.
Yeah.
Alex biliyor musun? Hadi sağlıklı yapalım.
Nasıl?
Sadece ekmeği lahana ile değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi sağlıklı.
Ve lezzetli.
<gasps>
Aa! Çıkış.
Evet gidelim.
Aa, çıkış orada bir yerde.
Hadi kıralım. Hazır mısın?
Evet.
Yuhu. Şu odaya bak.
Wow! Bu bir soda odası gibi görünüyor. Hadi keşfedelim.
Hadi gidelim.
Kapıyı buldum ama kilitli.
Bir anahtar bulmamız gerek. Hmm.
Aa, işte burada.
Aa.
Ee, anahtara ulaşamıyorum. Aa, bir fikrim var. Belki soda şişesini anahtar taşana kadar doldurabiliriz.
Sodayı bulalım.
Evet.
Boş.
Amca bak. Ee,
Kilitli. Ama daha fazla sodaya ihtiyacımız var.
aa.
Evet. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi gidelim. Önce güvenlik.
Hazırım.
Alex hazır mısın?
Evet.
Başla. O o o o. Bir anahtar var.
Hey.
Bir anahtarımız var.
Evet.
Hadi gidip kapıyı açalım. Hazır mısın?
Harika. Aa.
Vay canına.
Vay.
Hadi kontrol edelim. Vay canına.
Amca çok dağınık. Hadi hepsini temizleyelim.
Hadi gidelim. Üh.
Bitti.
Evet. Ah.
Oo.
Bu bir patates.
Evet. Aa amca tam da ihtiyacımız olan şey bu.
Çarpışmaya ve parçalanmaya ihtiyacımız var.
Önce güvenlik.
Hadi. Vay canına.
Vay.
Diğerini alalım.
Evet.
Hadi. Evet, başardık.
Evet.
Hadi gidelim.
Başardık. Hadi gidelim.
Aa!
Oh, çok güzel kokuyor.
Bu bir pizza odası.
Evet, gidelim. Acele et.
Bu dev bir pepperoni.
Vay canına.
Vay! Amca bak.
Vay canına Alex, hadi pizza yapalım.
Evet, bir pepperoni. Hazır mısın amca?
Evet. Bir, iki, üç.
Ben gerçek bir şefim. Hadi pizza yapalım.
Hadi başlayalım. Tamam. Sırada peynir var. Çok lezzetli olacak.
Hadi yapalım.
Sırada pepperoni var. Oh.
Biraz nane.
Tamam.
Şimdi pişirme zamanı.
Tamam.
Şimdi on beş dakika beklememiz gerek.
Tamam.
Zaman doldu. Aynısı oldu.
Alex bak.
Vay!
Kaputo.
Vay!
Vay canına. Alex bak, bir sosisli sandviç. Sosisli sandviç sokağı.
Şimdi yapmamız gereken bu. Hardal, ketçap, ekmek var.
Ama sosisler nerede?
Bilmiyorum.
<gasps> Ne?
Ne?
<gasps> Bunu yakalamamız gerek.
Aa! Saklanacak yer yok.
Bir deneyeyim.
Aa işte.
<gasps> Yakaladım. Evet.
Sosisli sandviç yapma zamanı.
Doğru. Hmm, leziz.
Hı hı.
Oh.
İşte çıkış.
Evet, hadi gidelim.
Bulduk.
Yaşasın. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Aa!
<gasps> Vay canına.
Vay!
Gerçek bir mutfak.
Evet, hadi mutfağa gidelim. Bak amca, dev bir çatal.
<gasps> Gerçekten de. Ah, bak Alex.
Meyveler ve sebzeler.
Evet, ne yapacağımı biliyorum.
Ne?
İki salata yapıyoruz.
Evet, bir meyve, bir sebze.
Vejetaryen ninja olacağım.
Meyve ninjası.
Tamam. Evet. Vay canına, harika oldu. Ah.
Bugün ihtiyacımız olan tek şey bu.
Evet, haklısın. O Alex.
Eve geldik.
Evet, sonunda. Peki Alex, bugün ne anladın?
Sağlıklı olmak istiyorsan sağlıklı yiyecekler yemelisin.